Merhaba, merhaba, Şehri Ramazan. Merhaba. Ben bu videoyu izleyen Ramazan şok oldu. Birden dedi ki niye bana hoş geldin diyorsun. Genel herkes hoş geldi. Tırnağıma ne oldu? Tırnağım yerinden çıkmıştı. Aylardır yerine oturamadı. Kendisini oturtmaya çalışıyoruz. Aylardır. Evet. Fark ettiğiniz üzere kazağım aynı. Çünkü bu kazağı yeni aldım. Yeni aldığım için sürekli giymek zorundayım. Ben buyum. Bir de yine eldiven aldım Temu'dan. Sonradan söyleyeyim. Bu yara bandını, bu eldivenleri ve birazdan göreceğiniz şapkayı Temu'dan aldım. Bunlar takılı olsa videoda olur mu? Bunlar üstümde dursa video boyunca ne olur ki? Bence eldivenler durabilir ya. Şimdi star parçaya bakın. Kırmızı başlıklı kız.
Bir gün bir tane kırmızı başlıklı bir tane bir kız varmış.
Böyle anlatayım mı? Oo, çok komik oldum. Bir de bunların kedi kulaklıları vardı. Aslında onlardan istedim. Böyle böyle anlatmayayım ama eldivenler dursun. Bu durmasın, tamam, bu gitsin, sadece eldivenler dursun. Bir videoda şeyden bahsetmiştim. Yeni bir kıyafet alınca sürekli giydiğimi. Birisi bana böyle uzun bir mesaj atmış. Analiz yapmış, psikolojik analiz. Diyor ki çocukken diyor istediklerini belki hemen elde edemediğin için elde ettikten sonra senin için çok kıymetli olduğu için öyle her gün giyip mutlu oluyor olabilirsin demiş. Biraz üzüldüm ama haklı olabilir. Evet, bu çaydanlık da İran'dan. Bu kimdi üstündeki? Bakın bu Kacar Şahı bir beyefendi. Kapak fotosu. Neyse, videoyu gördüm başlığını. Dedim ki şu kız bir şeyler anlatacak diye bir oturup izleyelim dedim. Ben nelerden bahsediyorum. Aa, pantolonum da yeni. Pantolonum da yeni. Benim İran'da bacağım yandı biliyor musunuz? Motor egzozuna değdi. Uf. Şu an hareket alanım biraz dar. Egzoz motoruna değdi. Egzoz motoruna değmedi. Motor egzozuna değdi. Cız etti ve bir saniye durdu ya. Sadece bir saniye durdu ama izi kaldı. Bakın göstereyim. Burada görüyor musunuz? Aynen. Yandı. Ben sonra izi kalacak diye çok... Neyse, bu konu biraz lüzumsuz oldu. Neyse şey söyleyeyim. İzi kalacak dendiğinde çok sallamamıştım. İzi kalacak dendiğinde çok sallamamıştım. Çünkü küçük beyaz bir leke kalacak diye düşünmüştüm. Yani böyle kafam kadar mosmor bir iz bacağımda taşıyacağımı kimse bana söylemedi. O yüzden biraz tadım kaçık. Her gün kantaron yağı sürüp krem sürüyorum ama gelişim göremedim. Neyse, bugün hoş geldiniz. Ramazan ve diğerleri. Bu videoyu ben daha önce çektim. GoPro ile çektim. GoPro bence kapalı alan kamerası değil. Dışarı ışığında daha güzel. Hem o sıkıntı hem de çok çirkin gözüküyordum videoda. Yani öyle insecurity'lerim tetiklendi. Çok fena. Kendime dair özgüvensiz olduğum konular tetiklendi. Videoyu editleyemedim bile. Dedim ki hem enerjim de çok düşükmüş o videoda. Bugün kahvaltımı yaptım geldim. Acacına çıkmadım. Hem yeni eldivenim, şapkam var. O yüzden motivasyon, motive, motive şarkıcı motive. Neredesin Pango? Bugünkü videomuzun konusu Gülistan Sarayı'nın tarihçesini anlatıyorum size. Serinin amacı, bir amacımız yok. Öncelikle herkes bunu bir dinlesin herkes. Bir şey amacımız yok burada. Eğleniyoruz, gülüyoruz, takılıyoruz.
Saçma sapan videolar çekip saçma sapan konular hakkında konuşuyoruz. Bu da onlardan biri. Beklentimizi düşürelim. Düştü mü? Kaldıralım yerden. Biraz yukarı kaldıralım. Çok da düşürmeyelim. <clears throat> Ve şöyle, benim tarihe dair ilgim de bilgim de maalesef çok çok az. Genel olarak merak etmiyorum geçmişte ne olduğuna dair ve bunu böyle gururlu bir şekilde söylemiyorum. Bu çok eksik olduğum, çok cahil olduğum bir alan tarih konusu. Yerin tarihçesini merak edip ilgimi çekmesi için önce orayı böyle kendi gözümle görüp etkilenip içime küçük bir merak damlası düştükten sonra onu okyanusa çevirmem gerekiyor. Ne iyi laf ettim ha. O merak damlasını okyanusa çevirmek. İran seyahatimde de çok güzel tarihi bilgiler öğrendim. Onları böyle küçük küçük size aktarmak istiyorum. İlk durağımız Gülistan Sarayı. Azıcık notlarım var aşağıda, ona bakacağım. Kopya çekeceğim yani. Nereye bakıyor bu kız demeyin. Dost başa düşman ayağa, kız bu kız ayağımıza mı bakıyor demeyin. Bu saray özellikle Safeviler ve Kaçar dönemi İran'ın mimarisinde çok önemli bir yere sahip. Ve bu Safeviler, bildiniz mi bu Safevileri? Ortaokulda bize sürekli öğrettikleri, o ezberlediğimiz Safeviler bu Safevilermiş. Hatırlıyor musunuz bu Safevileri? Ben hatırlamıyorum. Çünkü bize doğru düzgün öğretmemişler. Gülistan Farsça'da gül bahçesi anlamına geliyor. Yani bu saray ismini aslında içerisinde bulunan güzel gül bahçelerinden alıyor. Bu saray T 16. yüzyılda Şah tarafından inşa edilmeye başlanıyor. Şah
Tahmasp Hazretleri.
Sonrasında Kaçarlar. Sonrasında Kaçarlar. Nereye kaçarlar? Kaçarlar döneminde, yani bu 1794 ve 1925 tarihleri arasını kapsıyor. Bu dönem boyunca bu saray giderek büyütülüyor. Genişletiliyor, genişletiliyor, genişletiliyor. Ve gerçekten kocaman bir yerde. Gülistan Sarayı'nın içi kocamandı. Ve Kaçarlar döneminde burası aslında yönetim merkezi haline geliyor. Feth Ali Şah ve Nasır el-Din Şah gibi Kaçar hükümdarları bu saraya bayılıyorlar ve diyorlar ki bu saray harika bir yer. Bu saraya bayılıyoruz biz diyorlar.
Bu saray harika bir yer. Bu saraya bayılıyoruz.
Diyorlar ki daha çok büyütelim burayı. Bu kadar oda bize yetmez. Daha çok bahçe ekleyelim. Daha çok yeni bina ekleyelim. Burası kocaman kocaman daha büyük olsun diyorlar. Özellikle Feth Ali Şah bu saraya çok önem gösteriyor. Zaten sarayın içinde de kendisinin çok fazla portre resimlerini görüyorsunuz gezerken. Ya bu sarayın her detayın, her köşesinde bir detay var. Yani bence buraya çok daha uzun bir vakit harcanıp tüm tarihçesini öğrenip, tüm kültürünü öğrenip, tüm detaylardaki incelikleri öğrenip böyle milim milim gezmek gerekiyor. Her detayda İran'ın tarihini, kültürel yine kültürel, ben kültürel dilim dönmüyor benim, sorry. Kültürel <laughs> mirasını ve monarşik yapının izlerini taşıyor bu binanın, bu Gülistan Sarayı'nın her köşesi. Ve detaycı bir insan olarak bu sarayda benim en çok etkilendiğim şey tabii ki de o minik detaylar oldu. Bayılırım böyle minik minik köşeleri didiklemeyi, göz arkasında kalmış ufacık şeyleri göz önüne çıkarmayı. Bayılırım böyle şeylere. Sanırım ben biraz farklıyım. İç mekanda çok fazla minyatür resimler, freskler, seramikler, kağıt işçiliği, bunların detayları çok fazla var. İran sanatının zarif örneklerini görüp böyle sürekli vay, vay, Vay <laughs> diyorsunuz gezerken sürekli. Bu Gülistan Sarayı'nın içindeki çok önemli olan salonlardan birkaç tanesinden bahsedeceğim şimdi.
Dostiler, burada ne olmuş anlamadım. Ekranım açıktı, kayıt ediyordum. Ama ne ses kaydetmiş ne görüntü, bir süre sonra düzelmiş. Bu video başarısız bir video oldu. Tanıtamadım size Gülistan Sarayı'nı. Ama yine de göstereceğim salonları. Merak etmeyin. Hey hey, sakin ol bakalım. Of, kafamdaki gibi olmadı, yapamadım. Başka zaman söz anlatırım. Şimdi ortaya karışık videolar izleyelim ve beni yargılamayalım, tamam mı? Edit öğrenmeye çalışıyorum. Lütfen kızmayın.
Bir salonumuz var. Sizde var mı diyeceksiniz. Onlar da böyle etkilenecek. Orada diplomatik görüşmeler yapacaksınız siz. Manipüle. Buna manipüle derler. Şov. İşiniz gücünüz şov ya. O diziyi de severim bu arada. Bitiremedim. İyi hatırladım onu. Onu bir ara bitireyim. Güzel dizi çünkü. Oyunculukları çok iyi o dizinin. Çok iyi. Çünkü çok büyüktü saray. Sarayın star parçası bu salon. Bu salonda benim gözlerim yamuldu. Yamuldu yani. Gözlerim nereye bakacağımı şaşırdım. Işıl ışıl. Işıl ışıl her yer, her yer sanki. Ama her yerinde yani dalga geçmiyorum. Her yeri parlak taşlarla donatılmış bir oda düşünün. Ve bu taşlar gerçekten değerli taşlar. Bu bilgiyi aldığımda kafam direkt hinliğe çalıştı ve dedim ki yani eskiden burayı ilk ziyarete açtıkları dönemde ziyarete gelen insanlar böyle kenardan köşeden bir iki parça alıp o taşları satmamışlar mıdır? Çok mu Türko düşünüyorum. Biliyorsunuz Safevi döneminin en önemli hükümdarlarından biridir Şah Abbas. Biliyorsunuz değil mi? Ben hep bilirim çünkü bunları. Misafir geliyor mesela. Diyorlar ki buyur ediyorlar. Buyurun gelin diyorlar. Bu senaryo çok gerdi beni. Bu senaryoyu hayal edince çok gerildim. Hayal ettim şimdi. Misafirim ben. Tamam mı? Saraya geliyorum. Padişaha bir iki selam vereceğim. İki lak lak edeceğiz. Hal hatır sorup gideceğiz. Geliyorum bu salona. Yürü anam yürü yürü. Her taraf parlak. Üstüme herkes bana bakıyor. Zaten yol upuzun. Yolun sonunda o hükümdar şah neyse o şeyin tahtın üstünde oturuyor. Bana bakıyorlar. İnanılmaz gerici. Çok gerildim. İyi ki o dönemde bir misafir değildim bu salona kabul edilen. Yoksa koşar arkamı dönüp kaçardım padişaha ulaşana kadar. İki laf etmeye geldik. Bu ne? Bu ne yani? Bu kime? Şovunuz kime? Gülistan Sarayımız 2013 yılında UNESCO tarafından Dünya Miras Listesi'ne alınmış.
Bilgisayarım birazdan alev alacak. Her şey çok zorlaştı. Bu video hiç istediğim gibi olmadı. Daha fazla ekleme yapamıyorum. En sonda da kamera arkası var. Oraya geçiş ekleyemiyorum. Bilgisayarım uzaya çıkacak birazdan. Of ya. Kızmayın tamam mı? Çok mutsuzum. Ula hayat.
Şimdi çok cahil fikirlerimden bir kuple size vermek istiyorum. Bu UNESCO'ya dair benim şöyle bir fikrim var. Oscar ödül törenleriyle vibe'larının, auralarının çok benzediğini düşünüyorum. Hemen hemen açıklıyorum. Oscar ödülleri eskiden çok havalıydı ve Oscar ödülü almış filmler, oyuncular çok önemli addedilirdi. Hala öyle anılıyor ama bendeki imajı çok fazla değişti. Çünkü artık Oscar ödülü kazanmak için yapılan filmler var. Yani bazı parametreler var. Belli başlı bir tip var ve izlediğinizde diyorsunuz ki ya tamam bu Oscar ödülü almak için yapılmış bir film. UNESCO'da bana bu imajı veriyor. Niye diyorum ki sen Dünya Miras Listesi almasan sanki biz korumayacaktık orayı. İyi, iyi oldu söylediğin. Koruyoruz artık biz. Bilmiyorduk biz buranın <laughs> değerli olduğunu gibi çok cahil bir imajı var bende. Sen siz UNESCO Dünya Güzellikleri ne sen almadan önce de zaten orası çok güzel bir yerdi. Senin onayına ihtiyacı yok o UNESCO'nun, tamam mı? Aynı o filmlerin, güzel olan filmlerin Oscar ödülü yok diye yere batırıp çıkarıldığı gibi bu Gülistan Sarayı da o miras listende başka nereler varsa da senin onayına ihtiyaçları yok onların. Kendi başlarına güzeller. Şey de bilmediğimi belirtmek isterim. Dünya miras bilmem ne listesine alacağım. Muhtemelen koruma altına alıyor bunu. Muhtemelen hiçbir değişiklik yapamıyorsun. Aslında çok iyi bir şey muhtemelen ve iyi bakılıyor gibi gelecek nesillere aktarılması için koruma altına alan bir organizasyondur muhtemelen. Yani böyle, bu kadar. Gülistan Sarayı hakkında verebileceğim bilgiler bu kadardı. Çok yani detaylı bir şeyler anlatmadım ama az çok biraz fikriniz oluşmuştur belki. Bir sonraki kültür sanat bilgi videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone, yorum, beğeni, zart surt. Dik oturuyoruz, su içiyoruz. Sevdiğimiz insanlara sevdiğimizi söylüyoruz. Sokaktaki hayvanlara, kedilere, köpeklere iyi davranıyoruz. Bay bay. <laughs> Bu Gülistan Sarayı'ndaki kültürel bu hareket. Bu arada Farsça'da bifermayit buyurun demek. Bifermayit zaten salonun ne denir ona? Salonun gösterişi bana kültürel bu Gülistan Sarayı. Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi. Biraz öne mi getirsem size? Biraz yaklaştırak mı sizinle? Bir fermayit. Yine şu hareket. Şah tamsa <laughs> böyle bağır canım çikolata çekti yani çikolata sipariş ettim. Çikolata, çikolata, çikolata. Ben çikolata çok severim. Kültürel ve ama vibesal auraları aynı salonların, anladınız mı? Şimdi bana saçma sapan şeyler söyleyip sinirimi bozmayın.